Erdem, girdik galiba yayına.
Birinin yayını iyi değil ama.
Nasıl şu an?
Hocam merhabalar. Maç sonrasında birlikteyiz.
Merhaba Erdem.
Sesim geliyor herhalde, duyabiliyorsunuz.
Geliyor geliyor Erdem, sıkıntı yok.
Hocam maç öncesinde bazı senaryoları konuştuk. Daha doğrusu olabilme ihtimali, şüphelerin daha odaklandığı bazı durumlar vardı. Maçın hakemleri, VAR hakemlerine yönelik eleştiriler, Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Komitesi'nin VAR noktasına yapmış olduğu atamalardan tutun da bazı sıkıntıları dile getirdiniz hocam.
Evet.
Galatasaray'ın 1-0 geriye düşüp 2-1'i, 3-1'i yakaladığı ve 3-3'e gelen çok enteresan bir 90 dakikayı, hatta 90 dakikanın da çok üstünü geride bıraktık. Galatasaray aleyhine verilen kararlar var. Maçın hakemi Alper Ulusoy, VAR'ın başında Cüneyt Çakır var. Ama çok tartışmalı kararlar da var. Topu size bırakmak istiyorum hocam. Türk Telekom Arena'da Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü maçında Alper Ulusoy ve triosu, VAR hakemleri Cüneyt Çakır başta olmak üzere yönetimlerinin performansını size sormak istiyorum. Galatasaray bugün hakem kararıyla mı 2 puanı kaybetti?
Sevgili Erdem, bugün Alper Ulusoy ve ekibi maçı katletti tabiri caizse. Maçın sonucunu hakemler belirledi. Yazıklar olsun. Bir haftadır ya da 10 gündür yayınlarımızda anlatmaya çalıştığımız Türk futboluyla oynayanlara işaret ettik. Dedik ki Türk futboluyla birileri oynuyor. Perde arkasında. Yazık. Günah, bunu yapmasınlar dedik. Maç öncesi devre arası yayınımızda da bunları konuştuk sevgili Erdem. Bugün maçın sonucunu yine hakemler belirledi.
Doğru hocam.
Yani günlerdir hakem konuşmaktan yorulduk. Ama Türk futboluna birileri çok ciddi anlamda bir komplo düzenliyor. Yani şimdi bugün Galatasaray'ın maçına bakıyorum. Alper Ulusoy'un verdikleri vermedikleri maçın sonucunu belirledi. Bir skandal karar verildi ki maçın son dakikalarında Türk futbolunda görülmeyen bir şey. Böyle bir şey yok. Böyle bir karar ben bugüne kadar bunca yıllık hakemlik hayatımda görmedim. Yani tüm takdir haklarını Alper Ulusoy Galatasaray'ın aleyhine kullandı bugün. Şampiyonluğu oynayan bir Galatasaray, şampiyonluğu oynayan bir Trabzonspor'a karşı yapılan bu hareketler çok enteresan, çok ilginç. Ben tüm takımlara eşit derecede yorum yapan, eşit duran bir hakemim. Ama bu iki takıma karşı atanan hakemlere bakıyorum, yapılan yorumlara bakıyorum. Şimdi mesela Alanyaspor Trabzonspor maçı.
Diğer maçlara bakıyorum, FIFA hakemi veriliyor Başakşehir'in maçına. Atilla Karaoğlan veriliyor Trabzonspor maçına. Efendim Galatasaray maçına bakıyorum, Alper Ulusoy veriliyor. Anlatabiliyor muyum sevgili Erdem?
Madem çok önemli bir karşılaşma. Hocam madem çok önemli bir karşılaşma, şampiyonluk yolunda çok kritik bir mücadele. Galatasaray'ın Gaziantep sınavı, geçen haftadan yaşanan olaylar var. Fatih Hoca'nın tepkisi, camianın tepkisi var. Cüneyt Çakır'ı o zaman VAR hakemi olarak atacağına maçın hakemi olarak atasaymış Merkez Hakem Komitesi. Neden Cüneyt Çakır VAR'a geldi hocam? Ve neden yok oldu VAR'da?
Ya Cüneyt Çakır, sevgili Erdem, Cüneyt Çakır'ın bırak hakem olarak gelmesi, VAR'a bile gelmemesi gerekiyordu. Aynı hakem, bu hakemler, ben söyledim ya Galatasaray Trabzonspor'a karşı yapılan, sanki birileri Galatasaray ya da Trabzonspor şampiyon olmasın diye uğraşıyor sevgili Erdem. Bunu bana söylettiler artık. Yani yeter. Birileri Galatasaray ve Trabzonspor şampiyon olmasın diye uğraşıyor. Yazıktır, günahtır. Yani Başakşehir'in önü mü açılmaya çalışılıyor? Bırakalım Türkiye'de futbolu emek belirlesin, alın teri belirlesin.
Hocam o zaman
Neden bunu söylüyorum? Devre arası işaret etmiştim. Bırak Cüneyt Çakır'ın bu maça hakem olarak verilmesini, yani hani sen dedin ya keşke hakem olarak verselerdi. Bırak bu maça VAR hakemi olarak bile verilmemeli. Niye? Fenerbahçe Trabzonspor maçında 2 metre gözünün önünde Sörloth'a yapılan %100 penaltıyı vermeyen Cüneyt Çakır'ın VAR'da ne işi var? Ceza alması gerekiyordu. Ama verdiler. Niye? Trabzonspor'un aleyhine bir karardı. Vermedi tabii. Birilerinin hoşuna gidiyor sevgili Erdem, anlatabildim mi? Sıkıntı burada. Birilerinin hoşuna gidiyor.
hocam
Yani Cüneyt Çakır doğru yaptın sen mesajını. Şimdi bu mesajı Atilla Karaoğlan'a da verdiler. Yarın Alanya maçını izlesin Türkiye. Ben Ankaragücü Başakşehir maçından önce izleyin bu maçı demiştim. Umarım yanılırım demiştim. Yanılmadım. Yarın izleyin Alanya maçını. Yarın da orada çok ciddi şeyler olabilir.
Hocam şimdi komple teorisi gibi gelebilir izleyicilerimizden bazılarına. Sizin Cüneyt Çakır'la ilgili VAR hakemi olarak bu karşılaşmaya atanması, Trabzonspor'un Fenerbahçe mücadelesinde Sörloth pozisyonunda vermiş olduğu, vermemiş olduğu kararlar, yapmış olduğu hatalar bu karşılaşmada bu hafta esamesinin okunmaması gerekiyordu. Yani bu görev almaması gerekirken dediniz.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii, tabii.
Hocam ve ödüllendirildi dediniz.
Ödüllendirildi. Yani Cüneyt Çakır ödüllendirildi Erdem. Ödüllendirildi, evet.
Medipol Başakşehir'in Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Komitesi üzerinde güçlü bir baskısından bahsettiniz ki sizi doğrulayacak bir teoriyi de ligin ilk yarısında Suat Arslanboğa'nın yönettiği Beşiktaş'ta Medipol Başakşehir'in karşı karşıya geldiği karşılaşmada hakemi itip itmediği tartışmalara konu olan Adem Ljajic'i oyundan atmadığı gerekçesiyle eleştiri oklarını üzerine çeken Suat Arslanboğa'nın o günden beri maç yönetememesi, Medipol Başakşehir aleyhine verdiği bir karar.
Yazık. Evet. Profesyonel maç verdiler ama ya maç verdiler ama kıytırıktan bir iki maç verdiler ama profesyonel hakem sözleşmesini iptal ettiler.
Tek örnek bu sezon.
Profesyonel hakem sözleşmesini iptal ettiler değil mi hocam?
Sözleşmesini iptal ettiler tabii. Ya sen Göksel Gümüşdağ takımına karşı nasıl hata yaparsın?
Çok enteresan.
Kardeşim gel bakayım sen buraya dediler.
Bu mudur yani hocam? Bu mudur hocam?
Budur. İşte bunu yaptılar. Türk futbolunu bu hale getirdiler. Çıkmış Zekeriya diyor ki ben hakemlerimle gurur duyuyorum. Çok başarılı maçlar yönetiyor. Yazıklar olsun sana Zekeriya. Böyle mi başarılı maç yönetiyor hakemlerin? Göksel Gümüşdağ, biliyorsun Tahkim Kurulu Başkanı ya da Disiplin Kurulu Başkanı, yanlış söylemiş olmayayım. Göksel Gümüşdağ'ın avukatı. Bu kurulların nasıl oluşturulduğunu ben biliyorum. Merkez Hakem Kurulu kurulu üyelerinin nasıl geldiğini biliyorum. Sevgili kardeşim, sevgili Erdem. O nedenle hakikaten üzüntü verici gelişmeler var. Alper bugün VAR hakemiyle birlikte maçı katletti. İstersen pozisyonlara gelelim.
Hocam pozisyonlara gelelim ama şununla başlamak istiyorum. Ben çok uzun bir süredir bu kalecinin elinde topun saniye kuralının işlemediğini hiçbir karşılaşmada da tanık olmadım. Yani zaman zaman oyunun akışı içerisinde futbolun gelmiş olduğu noktada bunu gerektirebilecek herhangi bir şey yaşamadık biz. Bugün neler oldu hocam?
Evet. Ya sevgili Erdem, ne olmadı ki bugün? Yani Alper Ulusoy maçın başından bu yana Galatasaray aleyhine çok cesur kararlar verdi. Böyle gördüğü anda aleyhine mesela kırmızı kartı doğru gösterdi Ahmet Çalık'a.
Tek tek gidelim hocam.
Kırmızı kart %100 doğru. Böyle amuda kalkarak gösterecekti neredeyse. Onu gösterdi. Haklıydı bak, doğruya doğruyu söylüyoruz. O doğru. Kesinlikle son bariz gol şansından Ahmet Çalık'ın atılması gerekiyordu. Ancak Galatasaray'ın ilk yediği golde Belhanda yapılan çok net faul var. Efendim Falcao'ya yapılan penaltı var ceza içinde. Benim gördüğüm görüntüye göre kale arkası görüntüsünü Falcao'nunkini vermedi. Ama Gaziantep'li oyuncuya yapılan penaltı mı değil mi olayını 10 defa gösterdi yayıncı kuruluş. Ya komplike çalışıyorlar sevgilerden bunlar. Yayıncı kuruluşu, o isimli saydığım kişiler, bunlar komplike çalışıyorlar hepsi. Anlatabiliyor muyum?
Organize işler diyorsunuz hocam.
Bunlar ne yazık ki Türk futbolunu zan altında bırakan kötü işler. Gelelim diğer pozisyonlara. Gidiyorsun sen orada maçın ilk yarısında konuştuk devre arasında biliyorsun. Mariano'nun faulü veriyorsun. Tartışılır faul olup olmadığı tartışılan pozisyonda ki o faulse Belhanda'nınki %100 faul, Falcao'nunki %100 penaltı. Mariano'ya sarı kart gösteriyorsun. Peki Mariano haftaya hangi maçta oynayamayacak?
Medipol Başakşehir.
Başakşehir maçında. Peki biz bunları konuşuyorsak haksız mıyız o zaman? Değerli izleyiciler, haftaya Başakşehir maçında Mariano yok. Faul olup olmadığı tartışacak bir pozisyonda bir de sarı kart gösterdi Alper Ulusoy. Gelelim ikinci yere. Bir tane gol verdi. Köşede Jimmy Durmaz'dı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Faul yapılıyor. Oyun devam ediyor, ediyor, gidiyor. Onu iptal ediyor. Onu da VAR kararıyla bir zahmet. %1 milyon faul yani. Yani %1 milyon faul. Yani onu çocuk, yani 5 yaşındaki çocuk onu tespit eder ve onu iptal ettiler. Sonrasında gelelim skandal karara. Maç orada 3-3 olmuş iptal edilen golde. Sonra 3-2 idi maç. Hakem 6 dakika uzatma verdi sevgili Erdem.
Çok kıymetli izleyicilerimiz bunu lütfen bu tespitleri iyi dinlesinler. Maça 6 dakika uzatma verdi hakem. Dakika 98'de kaleci topu eline aldı. Bu 6 saniye kuralı biliyorsun, 7-8 saniye, 9 saniye gider. Ben hakem uluslararası maçlar yönettim kardeşim ben. Dünyanın en önemli takımlarının maçlarına çıktım. Böyle bir uygulama yok. 6-7 saniye ya da 8 saniye topu elinde tuttu. Degajını yapacakken aleyhine direkt serbest vuruş verdi. Yani çok cesurca.
Hocam kalede
Evet.
Muslera olsa verebilir miydi hocam? Muslera olsaydı kalede.
Verebilir miydi? Verebilir mi? Veremezdi tabii ama şu da var. Bence verirdi. Ben çok kararlı gördüm sevgili Erdem. Muslera değil Fatih Terim bile olsa kalede.
Ya bugün özelinde değil mi hocam?
Bugüne özel çok kararlı gördüm. Enteresan bir maç yönetti bugün. Bak sevgili Erdem, çok enteresan bir maç yönetildi. Ben hakemlik öngörüleri yüksek olan ve bu maçları binlerce maç yönetmiş bir hakemim. Ben Alper Ulusoy'u tanıyorum. Benim yardımcı hakemim yaptı Alper Ulusoy. Ben o jest ve mimiklerinden anlarım neyi ne için verdiğini. Alper Ulusoy dakika 98'de bak 6 dakika uzatma vermiş. Dakika 98'de en direkt serbest vuruş aldı. Maçı bitirmiyor. Faul veriyor. Ondan sonra en direkt serbest vuruş kullanılıyor. Çok büyük bir hata. Böyle bir karar verilemez. Verilmemesi gerekiyor. O da gidiyor penaltı oluyor. Penaltı tartışılır. Verilir verilmez. O da gidiyor penaltı gol oluyor. Ve maçı 3-3 bitiyor sevgili Erdem. Şimdi yani o Galatasaray futbolcuları tebrik ediyorum. Yine çoğu kırmızı kart görmedi. Hakeme saldırıp kontrol davrandılar. Hakikaten yani maçı çığırından çıkardı ve maçın sonucuna etki etti. Bakalım şimdi de Zekeriya Alp çıkıp benim hakemim çok başarılı diyecek mi? Merakla bekliyorum sevgili Erdem.
Hocam tabii ki de işi şu taraftan da düşünmek gerekiyor. Aslında bugün Galatasaray aleyhine maçın hakemlerinin vermiş olduğu kararların maçı ne kadar etkilediği ortada. Bazı izleyicilerimiz tabii ki de farklı görüşte de olabiliyorlar.
Tabii.
İşte asisti de Göksel Gümüşdağ yapıp röveşatayı da Alper Ulusoy attı gibilerinden eleştiriler de var ama şunu düşünüyorum.
Kamuoyu görüyor.
Şimdi şunu da düşünüyorum hocam. Bugün Galatasaray aleyhine verilmiş olan düdüklerin, çalınmış olan düdükler Galatasaray lehine verilmiş olsaydı Medipol Başakşehir ve Trabzonspor cephesinden gelecek tepkiler herhalde çok büyük olurdu. Yani Galatasaray lehine çalınsaydı bu hatalar, değil mi hocam? Yani Galatasaray şampiyon yapılmak isteniyor şeklinde yorumlar yapılırdı.
Tabii ki. Kesinlikle sevgili Erdem. Bak sezon başından bu yana yaşananlar ortada. Fatih Terim'e ceza verildi. 19.05'te değil mi açıklandı? Hatırlıyorsun değil mi? Tweet atıldı.
Evet hocam. Evet hocam. Evet hocam.
Federasyon. Sezon başından beri Fatih Terim'e ondan sonra bir daha cezalar verildi. <coughs> Çok özür dilerim. Ondan sonra disiplin kurulunun federasyonun almış olduğu kararlar, açıklamalar, kimilerine ceza verdi, hak edenlere vermedi. Fatih Terim ve Galatasaray'ın bu anlamda tepkileri oluştu. Ondan sonra bu devam etti.
Evet hocam.
Şimdi geçen hafta Çaykur Rizespor Galatasaray maçı.
Kardeşim Andone'nin ayağı, bacağı futbol sezonu kapattı ya Andone. Penaltıyı vermiyorsunuz siz ya. Penaltıyı vermiyorsunuz. Yaşar Kemal Uğurlu nerede? Bugünkü Kasımpaşa Fener maçının şeyi var hakemi. <laughs> Ödül. Bak biraz önce dedim ya ona da ödül.
Ödül.
Peki Fener Trabzon maçı Charlotte'e penaltı vermeyenler de bugünkü maçta var hakem. Ödül. Hakemlere ne mesajı veriliyor?
Cüneyt Çakır.
Ne mesajı veriliyor biliyor musun hakemlere? Galatasaray'a Trabzon'un aleyhine karar verenler maç alır kardeşim. Lehine verenler de bekler. Ya böyle bir şey olabilir mi? Şimdi Galatasaraylı haklı olarak ne düşünüyor? Çaykur Rize Galatasaray maçı sert geçeceğini biz konuşmuştuk maçtan önce. Hakemi de uyarmıştık, hatırlıyor musun?
Kesinlikle.
Yaşar önlem al.
Kesinlikle.
Önlem al, bu maç sert geçecek dedik. Yaşar önlemini almadı. Muslera'nın Şubat ayına kadar yok. Sakatlandı. Türk futboluna gelmiş geçmiş. Bence dünyanın en iyi 3 kalecisinden biri Muslera. Yazık sezonu kapattı. Andone'nin aynı şekilde o sezonu kapattı. Yani çok ciddi bir sertlik oldu. Çok yanlış kararlar verdi ve Galatasaray bir de bu maçı yaşadı şimdi. Yani bunlar kabul edilebilir şeyler değil sevgili Erdem. Hakikaten yani birileri sanki bir yerde bir düğmeye bastı. Belirli takımların aleyhine hatalar çok ciddi anlamda yapılıyor. Belirli takımların lehine yapılıyor. Şimdi Ankaragücü Başakşehir maçı. Bana soruyorlar ya hocam sen nereden bildin diyorlar ya maçtan önce tweet attın. Biz bunu haftalardır konuşuyorduk burada Erdem senle. Bunları anlatmaya çalışıyorduk.
Kesinlikle hocam.
Ben o tweet attım, keşke ben yanılsaydım dedim. Ya kardeşim görüyor gözümüz işte. Görüyor. Göksel Gümüşdağ'la ilgili ben Mart ayında bir tane tweetim var attığım. Paylaştığım, yaptığım yorumlar var. Türk futbolunun perde arkasında bu kurulları, Türk futbolunu dizayn eden, yöneten etkin kişilerden birisidir dedim. Ama şimdi bugün insanlar diyor ki ya evet Göksel Gümüşdağ var. Ya lütfen bunu görsünler. O nedenle Türk futbolundan bu yapılar, bu zihniyetler elini çekmelidir. Bırakalım, hak eden kazansın.
Hocam bir çarpıcı tespitiniz daha vardı bugün. Dediniz ki geçtiğimiz hafta Rize maçından sonra hem Muslera'nın sakatlanması hem kaybedilen 3 puanın ardından Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in Merkez Hakem Komitesi'ni, maçın hakemini hedef alan sert ifadeleri vardı.
Açıklamaları.
Merkez Hakem Komitesi veya Türkiye Futbol Federasyonu bu hafta Fatih Hoca'ya cevap vermesi gerekirken bu iddialara cevap vermedi. Cevabı maçta mı verecek acaba dediniz.
<laughs> Evet, maalesef.
Cevabı aldık hocam maçta.
Sevgili Erdem, cevabı maçta verdi hakemler. Yani Trabzonspor biliyorsun MHK ve federasyon hakkında bir açıklamada bulundu. MHK Başkanı Hakem Derneği açıklama yaptı Trabzonspor'un aleyhine. Hemen tepki koydular. Galatasaray açıklamasında bu hakem değil bu cellat başıdır dedi. Hiçbir açıklama gelmedi söylediğin gibi. Devre arasında konuştuğumuz gibi. Sevgili Erdem, işte cevabı hakemler burada verdi. Olur mu böyle bir şey?
Hocam geçen yıl son...
Olur mu Alper Ulusoy, yakıştı mı sana?
Cüneyt Çakır keza.
Cüneyt Çakır keza sana yakıştı mı? Ama tabii biliyorsun yakışıp yakışmadığı önemli. Bilen işine gelip gelmediği önemli. Bilen işine geliyorsa devam. Bu klasmanlarda bazı hakemleri kimlerin tuttuğunu biliyoruz. Yapmayın. Yazıktır, günahtır. Bırakın. Türk futbolunu kendi haline bırakın. Türk futbolu dünya üçüncülüğünden nerelere geldi? Dünya üçüncüsü oldu biliyorsun milli takımımız.
Hocam Immanuel Kant'ın çok önemli bir tespiti var. Doğru yanlış yoktur, yorumlar vardır der. Merkez Hakem Komitesi için de herhalde değer yargısında bu tabir, bu özdeyiş kale alınıyor.
Öyle.
Yani kimin doğru kimin yanlış yaptığı değil de kime doğru kime yanlış yaptıkları hakemleri bir noktaya getiriyor veya bir noktadan alıyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Oğuz Sarvan'ın olduğu yerde hakemlikte başarı gelmez sevgili Erdem. Gelmez.
Çok çok net hocam.
Selçuk Deli YouTube kanalımız herkese açık. Oğuz Sarvan da isterse bağlansın konuşalım. Gelsin kanalımıza birlikte tartışalım. Cevap hakkı her zaman buradan kullandırılır. Oğuz Sarvan'ın olduğu yerde, çünkü biliyorsunuz son yıllarda MHK'nin içinde Oğuz Sarvan etkisi ve ekibi var. Yani Türkiye'de yaşanan bir süreç oldu biliyorsun. Şike süreci tartışmaları oldu.
Kesinlikle.
Orada MHK'de Oğuz Sarvan vardı yanlış hatırlamıyorsam. O yapılar bugünkü MHK içinde bulunan 5-6 kişi vardı. Yine görevdeler. Kardeşim yani bu Oğuz Sarvan'da ne var ben anlamıyorum. Bir şey yok arkadaşlar. Ben o MHK başkanıyken hakemdim. Hatta sonra hakemliği bıraktım. Oğuz Sarvan öyle bir insandır ki bir kulüp başkanından korktuğu için hakeme davanı çek diyen adamdır. Bunu özel bir programda konuşacağız. Bunu güzel tırnak içinde söylemiş olayım Erdem. Sadece bir programda bunu konuşalım. Bunu açıklayacağım. Çıksın bana hayır desin, yapmadım desin. O MHK'nin yönettiği hakemler de böyle oluyor işte.
Hocam Türk futbolundaki bu sıkıntıyı ortadan kaldırabilmek için size şunu söylemiştim geçtiğimiz programlarda. Hocam tabii ki de tespitleriniz çok doğru, çok iyi noktalara, çok deneyimli olduğunuz, tecrübeli olduğunuz, hislerinizin kuvvetli olduğu, tecrübelerinizin çok fazla olduğu bir alandan yorumlar yapıyorsunuz ki sizin yorumlarınız çok önemli demiştim ama sivrisinekleri bir tarafa bırakıp bu bataklığı kurutmak gerekiyor demiştim. Oğuz Sarvan'ın görevde olduğu süreçlerde sıkıntılı bir yönetim gösterdiği biliniyor hocam.
Evet.
Görülüyor. Siz kadar birçok kişi de biliyor. Buna rağmen göreve geliyorsa demek ki farklı düşünceler var hocam.
O zaman birilerinin işine geliyor. Tabii birileri getiriyor, birileri istiyor.
Daha yukarılarda hocam.
Bu kurulları belirleyen o kişiler, o yapılar, o güçler Oğuz Sarvan'ın orada olmasından mutlu. Çünkü niye? Niye? İstediği hakem maça çıkıyor.
Onu diyorum.
İstediği hakem maça çıkıyor, istemediği hakem çıkmıyor.
Niye?
Bu duruma getirdiler Erdem. Yazık. Yani Türk futbolu nereden nereye geldi? Türk hakemliği nereden nereye geldi? Bu Cüneyt Çakır bir de Türkiye'nin en önde hakemi. Bir de onların abisi. Yani abisi böyle yaparsa arkasındaki ne yapar Erdem? Onlar da işte görüyorsun neler yaptığını.
Hocam geçen yıl son 8 haftaya girilirken Medipol Başakşehir'in çok önemli bir avantajı vardı. Ama ne olduysa Medipol Başakşehir bir anda aşağıya doğru çakılıp Galatasaray üst üste maçlarını kazanıp şampiyon oldu. Dediler ki Şampiyonlar Ligi'nde ülkemizi Medipol Başakşehir taraftarsız bir camia temsil edeceğine Galatasaray gibi çok önemli bir camia gitsin ülkemizi temsil etsin diye bu oyun kuruldu dediler. Şimdi geçen yıl söylenen bu spekülasyonlara inananlar vardı. Çok şiddetle karşı çıkanlar vardı. Ama bu konular hep konuşuldu. Siz geçen yıl son virajda yaşananların ardından oluşan bir takım problemlerin bu yıl geçen yılın mağduru tarafından alaşağı edildiğini, geçen yıl avantajını kaybeden bir takımın bu yıl avantajlı bir pozisyona getirilmek istendiği gerçeğini de görüyorsunuz herhalde, değil mi hocam?
Kesinlikle görüyorum. Bu sene çok sağlam gidiyorlar sevgili Erdem. Çok sağlam, çok emin <laughs> adımlarla gidiyorlar. Evet. <laughs> Maalesef.
<laughs> Hocam, Fatih Hoca demişti.
Maalesef evet.
Sezon başında Fatih Hoca'nın bir açıklaması vardı. Bu sezon profesyonelce çalıştıklarını görüyorum demişti. Ligin sonunda herhalde bu teori gerçeğe dönüşüyor hocam. Geçen yılda bir takım oyunlar yapıldı demişti.
Vallahi öyle görünüyor. Ama bir de ilahi adalet.
Bu yıl çok profesyoneller demişti.
Sevgili Erdem, bir de ilahi adalet var. Senin söylediğin gibi geçen sene bunu yaparlarken son anda kaleci topu elinden kaçırdı ve şampiyonluğu kaybetti. Hatırlıyor musun? Ya, o maçı hatırlıyorsun değil mi? Sivas maçıydı galiba.
Evet hocam.
Yani düşün.
Evet hocam.
Bir de ilahi adalet var.
Evet hocam.
Bakalım nasıl olacak. Ama ben hakikaten şunu söylüyorum. İyi oynayan, iyi mücadele hak eden kazansın. Biz tüm takımlara eşit mesafedeyiz kardeşim. Hakem arkadaşlar, bunların etkisinde Kemal Uğurlu yapmayın kardeşim. Gördüklerinizi çalın, gördüklerinizi uygulayın. Biz bunu bekliyoruz.
Hocam çok net yorumlar yaptınız. Ağzınıza sağlık. Ben kitabın orta yerinden sordum. Siz lafın belini kırdınız. Artık geriye de bir şey bırakmadınız hocam. Kamuoyunun takdiri bundan sonra. FIFA kokartlı Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu en önemli hakemlerden bir tanesisiniz.
Evet.
Çok tecrübeli bir isimsiniz. Bu kurullarla ilgili, bu komiteyle ilgili, bu kişilerle ilgili sizin yorumlarınız çok önemli. Doğru bulanlar, yanlış bulanlar, karşı çıkanlar ve yanında olanlar mutlaka olacaktır bu yorumları da ama Selçuk Dereli'nin yüreğinden geçenlerin aklından çıkıp ağzından bizlere ulaştığı cümleler bunlar. Yutkunmadan konuştuğunuz ortada, tecrübelerinizi aktardığınız ortada. Son cümlelerinizi rica edeyim ve veda edelim hocam.
Elbette yani hakikaten Allah takımların, futbolcuların yardımcısı olsun. Sahaya mücadele, maçı kazanmak adına çıkan, alın teri ve emek harcayan futbolcular evlerine ekmek parası götürüyorlar sevgili Erdem. O maçtan prim alacak, galibiyet primini evinde çocuğuna ekmek götürecek. Hani Süper Lig oyuncularının ihtiyacı yoktur diye düşünülmesin. Herkesin de kendine göre bir bütçesi var. Emeğinin karşılığını almak istiyor. Ama yaşananlara bak, anlaşılır gibi değil.
Şu anda aklıma geldi. Şu anda aklıma geldi. Size sormak istiyorum yayını kapatmadan önce. Koronavirüs salgını sebebiyle tüm dünyayı etkileyen karantina sürecinde ligler askıya alınmadan Galatasaray'ın TT Arena'da Beşiktaş'la çok kritik bir karşılaşması vardı. Fatih Hoca o süreçte bu karşılaşmanın oynanmaması yönünde görüş belirtti. Sağlık problemleri sadece taraftarları değil bizleri de ilgilendiriyor dedi.
Evet.
Daha sonra o karşılaşma sonrasında yaşanan olaylar Fatih Hoca'yı haklı çıkarttı.
Evet.
Bir hafta sonra lig süresiz tatil edildi. Ve Fatih Hoca'da koronavirüs vakası tespit edildi.
Evet.
Bunun üzerine Fatih Hoca'nın Beşiktaş maçı öncesi söyledikleri, bir hafta sonra Türkiye Futbol Federasyonu'nun aldığı Fatih Terim'in söyledikleri yönündeki karar.
Evet.
Türkiye Futbol Federasyonu ile Fatih Terim arasındaki ipleri germiş olabilir mi hocam?
Ya kesinlikle onun etkisi var ama sezon başından bu yana geldi. Sevgili Erdem, sadece o değil. Yani Galatasaraylıların çok ciddi anlamda federasyon yönetim anlayışıyla yaptığı hatalarla tepkisini çekti. Şimdi sen Fatih Terim'e ceza veriyorsun. Haklı ya da haksız. Bana göre haksızdı o ceza. Ama bunu sen 19.05'te federasyonun Twitter hesabından 19.05'te paylaşırsan tabii ki Galatasaraylılar kızar kardeşim. Buna en büyük tepki verenlerden biri de ben oldum. Ya sen 19.05'te niye açıklıyorsun Galatasaray'ın cezasını?
Kesinlikle.
Dalga geçiyor. Federasyonda bir yapı var. Bu yapı o biraz önce söylediğim yapıların, zihniyetin devamı. Bilerek yapıyorlar sevgili Erdem. Bilerek 19.05'te paylaşıyorlar.
Kılıçlar çekildi diyorsunuz hocam.
Kılıçlar çekildi tabii. Aynen öyle.
Bakalım Türk futbolunu bundan sonra neler bekliyor? Allah'tan diyorum hocam. Yani bu kadar büyük hataların şampiyonluk yoluna giden bir takımın stadında taraftar olsa neler olurdu diye düşünüyorum hocam. İş nerelere gelirdi yani taraftar bunu statta izlese bu akşam.
Yani evet, evet kesinlikle. Kutluyorum Galatasaraylı sporcuları, teknik heyeti. Yani çok fazla yine olaylar olmadı ama yazıktır. Sanırım ama açıklamalarda şimdi tabii yapılıyor. Fatih Hoca konuştu biraz önce. Mario'nun konuşması var. Yani anlaşılır gibi değil ya.
Hocam
Ya gerçekten yani gözlerime inanamıyorum sevgili Erdem. Bak hakem hata yapar. Ben de yaptım hakemken hata. Yapan arkadaşlarımız da oldu. Ama böyle bir şey yok Erdem. Yani 5-6 maçı birbiriyle, yani 5-6 maçı haftaları birbiriyle birleştirdiğinde, yan yana koyduğunda çok vahim bir tablo çıkıyor.
bu kadar bariz olmaz diyorsunuz hocam.
Yani Allah Türk futbolunun yardımcısı olsun.
FIFA kokartlı eski hakemlerimizden Selçuk Dereli'nin Galatasaray'ın Gaziantep maçı sonrasında maçın hakemi Alper Ulusoy, maçın dördüncü VAR hakemi Cüneyt Çakır. Bununla birlikte MHK içerisinde önemli bir görevde bulunan Oğuz Sarvan, MHK'nin yapılanması ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu yılki tavırları, Galatasaray üzerindeki tavırlarını da içine katarak çok geniş çaplı bir değerlendirme yaptı Selçuk Dereli hocamız. Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Yarın akşam tekrar birlikte olmak dileğiyle diyorum hocam.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Erdem. Görüşmek üzere.
Saygılar hocam. Görüşmek dileğiyle.
Sağ ol.